Antimon, arsenik, alüminyum, selenyum, hidrojen, oksijen, azot, verenyum, nikel, neodimyum, neptünyum, germanyum, demir, amerikyum, rutenyum, uranyum, zirkonyum, evropyum, lutesyum, vanadyum, lantan, osmiyum ve astatin ve radyum, altın, proaktinyum, indiyum, galyum, iyot, toryum, tulyum, talyum, itriyum, iterbiyum, aktinyum, rubidyum, bor, gadolinyum, niyobyum, iridyum, stronsiyum, silikon, gümüş, samaryum, bizmut, brom, lityum, berilyum ve baryum, holmiyum ve helyum, hafniyum, erbiyum, fosfor, fransiyum, flor, terbiyum, manganez, civa, molibden, magnezyum, disprosyum, skandiyum, seryum, sezyum, kurşun, praseodim, platin, plütonyum, paladyum, prometyum, potasyum, polonyum, tantal, teknetyum, titanyum, tellür, kadmiyum, kalsiyum, krom ve kürüyum, kükürt, kaliforniyum, fermiyum, berkelyum, mendelevyum, einsteinyum, nobelyum, argon, kripton, neon, radon, ksenon, çinko ve rodyum, klor, karbon, kobalt, bakır, tungsten, kalay, sodyum, sodyum, sodyum. Bilinen şimdilik bunlar. Harvard'a kadar bilgisi gelen belki de daha çok vardır. Henüz keşfedilemeyen, bilinmeyen elementler.
Üç.
Demir, arenium, demir, arenium. Kürüyum. Uranyum, zirkonyum.
Alkış. Bir.
Argon. Gümüş.
Don kısa no.